Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün küçük ve büyük T harfinin yazımını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak küçük T harfine bakıyorum. Biliyorsunuz ki bizim iki tane satırımız var ve biz harfleri bu iki satırın içine sığdırıyoruz. Küçük T harfini orta çizginin biraz üstünden başlayarak yazıyorum. Şu orta satırın bir tık üstünden çizmeye aşağıya doğru başladım. Alta değince hop birazcık kıvırdım. Bakın aynı bir ters baston gibi oldu değil mi? Daha sonra ise orta çizgimden bir yatay çizgi çizdim. Tekrar yapalım. Orta çizginin bir tık üstünden aşağıya doğru çizgimi çizdim. Değdiğim an kıvırdım. Daha sonra ise çizginin üstünden geçerek bir yatay çizgi daha yaptım. Tekrar üstten başladım. Bir dikey çizgi, değdiğim an kıvırdım. Yatay çizgi. Üstten başladım. Değdiğim an kıvırdım. Ve bir yatay çizgi. Zaten yatay çizgiyi yaptığımız yerde bir kopyamız var değil mi? Bakın orta çizgi var zaten. İşte onun üstünden bir yatay çizgi yapıyorum. Biraz üstten başladım. Değdiğim an kıvırdım. Ve bir yatay çizgi. Hangi harfi yazıyorum? T harfini yazıyorum çocuklar. Dikey çizgi, değdiğim an kıvırdım ve bir yatay çizgi. Küçük T harfini yazdık. Şimdi ise büyük T harfine bakalım. Çok daha kolay. Büyük T harfini yazarken en üstten başlayacağım. Burada bakın en üstten başlamamıştım. Biraz kısalttım. Büyük T'de ise en üstten başlıyorum. İlk olarak bir dikey çizgi çiziyorum ve en alta kadar uzatıyorum bunu. Kıvırmak yok. Üstten ise bir yatay çizgi yapıyorum. Tekrar bir tane dikey çizgi, bir tane de yatay çizgi. Bir tane dikey çizgi, bir tane de yatay çizgi. Çocuklar çekice benzedi değil mi? Hatta ben öğrencilere T harfini anlatırken şöyle diyorum. Bakın T, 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 T. Çekiç aynı böyle çiviyi çakarken bu şekilde ses çıkarıyor ya. T, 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 T. Büyük T harfi de aynı çekice benziyor ve T, T, T diye ses çıkarıyor. Şimdi ben satırlara küçük T ve büyük T harflerini yazmaya başlayacağım. Bir satıra küçük T harfini yazacağım. Bir satıra büyük T harfini yazarak tüm sayfamı dolduracağım. Siz de dilerseniz benimle birlikte bir küçük bir büyük T harfini yazmaya başlayabilirsiniz. Haydi bakalım müziğimiz gelsin.
Evet sevgili öğrenciler, küçük ve büyük T harfimin yazımımı tamamladım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Setenay Öğretmen Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki harfte görüşmek üzere. Hoşça kalın.